Silivri, İstanbul'un Avrupa yakasının batı kısmında Tekirdağ sınırındaki bir ilçesidir. Eski Yunanca'da adı Selibra'dır. Selibra'nın tarihsel önemi doğal limanına ve önemli ticari yollar üzerindeki konumuna bağlıdır. Silivri'yi tıp dünyası için önemli yapan Doktor Herodicus'un doğum yeri olmasıdır. Herodicus, milattan önce beşinci yüzyılda yaşamış Yunan hekim, diyetisyen, sofist ve jimnastik ustasıdır. Herodicus, egzersiz ve iyi bir diyet yapmanın sağlığın temeli olduğuna inandığı bilinmektedir. Diyet ve egzersizi rahatsızlıkları tedavi etmek için kullanmıştır. Herodicus'un ayrıca Hipokrat'ın öğretmenlerinden biri olduğuna inanılmaktadır. Faydalı bitkiler ve yağlar kullanarak masaj yapmayı önermiştir. Günümüzde ise Silivri, iki bin sekiz yılında yapılan ceza infaz kurumları ile gündeme gelmektedir.